Hollywood Smile Dizaynı ve Empress Laminaları diş hekimi Pertev Kökdemir ile konuşuyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
İlk olarak isterseniz gülüş estetiğinden başlayalım. Nedir bu gülüş estetiği?
Gülüş estetiği aslında kişiye özel bir şeydir. Çünkü bir kişi için estetik olan bir gülüş diğer bir kişi için estetik olmayabilir. Kimi bembeyaz dişleri sever, çok açık beyaz dişleri sever. Kimisi de doğal durmasını ister dişlerinin, o kadar beyaz diş olmasın der. Dolayısıyla gülüş estetiği kişiye özel bir durumdur. Ve o yüzden de biz estetik tedavi isteyen hastalarımızla mutlaka öncelikle bir konuşup nasıl bir estetik diş istediğini, onun için estetiğin ne olduğunu, beğendiği gülüşleri ünlülerden veya çevresinden bunları görmek isteriz, bunları konuşuruz, bunları öncelikle anlarız. Ondan sonra da kendisine özel bir gülüş tasarımını tavsiye ederiz ve ortaya çıkartırız yavaş yavaş.
Peki gülüş estetiği herkese uygulanabilir mi?
Gülüş estetiği tabii ki herkese uygulanır, her yaştaki insana uygulanabilir, her cinsiyetten insana uygulanabilir. Çünkü herkes tabii ki estetik gülmek ister, güzel gülmek ister, gülerken ağzını kapamamak ister, selfie çekerken dişlerini göstermek ister. Dolayısıyla gülüş estetiği herkese uygulanabilir.
Peki bu gülüşe sahip olmak için, yani Hollywood gülüşüne sahip olabilmek için yaptığınız, uyguladığınız işlemler nelerdir?
Şimdi gülüş estetiğiyle ilgili bir plan ortaya çıktıktan sonra, yani hastamıza kaç diş gerekiyor, kaç diş yapmak gerekiyor, dişleri rengini mi açacağız, boyutlarını mı büyüteceğiz, bunları planladıktan sonra karşımızda bizim aslında kafamızda en fazla bir veya iki seçenek oluyor. Biz bunu oluşturmuş oluyoruz. Ama tabii ki her vaka için oluşturabileceğimiz 4-5 tane farklı seçenek var. Biz bunları hastalarımıza sunuyoruz. Bunlar da nedir? Bir, bonding yöntemiyle biz gülüşü değiştirebiliriz. İki, metal destekli porselenler var, gülüş estetiği yapabileceğimiz. Üç, zirkonyum dişler var, yine gülüş estetiğinde önemli katkı sağlayan. Bir de Empress laminalar var. Biz bu dört yöntemle gülüşü, hastamızın gülüşünü daha estetik bir hale getirebiliriz. Bonding yönteminde dişlerden hiçbir aşındırma yapmadan sadece dişe bir ilave yaparak dişlerdeki aralıkları, ufak çapraşıklıkları 1-2 saat içinde değiştirme imkanına sahibiz. Ama bondingin bu kadar kolay ve dişe hiçbir müdahale olmadan yapılması gibi avantajlarının yanında ufak bir dezavantajı var. O da belli bir ömrü var. 4 ila 7 sene sonra hastamızın bondingleri yavaş yavaş artık eskimiş ve yenilenmesi gerekiyor olabilir. Tabii ki bir anda 4 sene dolduğunda dişler değişmiyor ama 4 seneden sonra yavaş yavaş rengi hafif sararmaya başlayabilir. Kendi dişlerimiz gibi veya uçlarında aşınmalar meydana gelebilir yine kendi dişlerimiz gibi. Bunların bir süre sonra değiştirilmesi gerekiyor ama hastamız bondinglerinden sıkıldıysa bondingler çıkartılır ve dişlere hiç dokunmamış olduğumuz için normal kendi dişleri ortaya çıkar.
Metal destekli porselenler veya zirkonyumlarda, onu da şu şekilde yine örnek olarak göstereyim. İkisi dışarıdan bakıldığında birbirine çok benzer ama birinin metal altyapısı var. Diğerinin ise herhangi bir metal altyapısı yok. Dolayısıyla zirkonyumlar metal destekli porselenlere göre daha estetik ve daha ince hazırlanabiliyor. Dolayısıyla zirkonyum hazırladığımız zaman hem dişten daha az bir aşındırma yapıyoruz, hem de diş etiyle dişin uyumu, yani hazırladığımız zirkonyum uyumunu daha rahat sağlayabiliyoruz. Çünkü dişin kenarları ne kadar ince olursa diş etine o kadar az baskı yapacaktır, o kadar az rahatsız edecektir ve uyumu da o kadar güzel olacaktır. Kullanım ömrü de o kadar uzun olacaktır. Bir de bunun dışında Empress laminalar var söylediğimiz. Laminalar yine son teknolojiyle üretilen ve hastalarımıza estetik açıdan son derece beğendiği dişler. Yine zirkonyumlara benziyor. Zirkonyumlardan farkı herhangi bir şekilde dişte çepeçevre bir aşındırma yapmıyoruz. Dişin sadece ön ve kesici yüzeyinden bir miktar aşındırma yapıyoruz. Bunu da bir tırnak kalınlığı olarak tarif edebiliriz. Daha sonra hastamızın yüzüne uygun kararlaştırdığımız Empress laminaları provalarda mutlaka hastalarımız görüyor zaten, yüzünde nasıl durduğuna bakıyorlar. Dişimizin ön yüzeyine yapıştırıyoruz. Sadece Empress laminalarda şöyle bir şey var. Hastaların uygun vakayı seçmek çok önemli. Zirkonyumlar evet herkese uygulanabilir. Dişlerin boyutlarını, şekillerini, dişteki çapraşıklıkları düzeltebiliriz, aralıkları kapatabiliriz. Herkese uygulayabiliriz. Ama Empress laminalarda bizim özel vaka seçmemiz gerekiyor. Çünkü doğru vakaya uygulanmazsa iyi bir tedavi olmuyor. Peki doğru vaka nedir? O da hastalarımızda bruksizm olmamalı. Yani diş gıcırdatma veya gece diş sıkma gibi alışkanlıklar olmamalı. Yoksa laminaların kırılma riski ortaya çıkabilir. Veya hastalarımızda tırnak yeme, kalem arkası ısırma gibi kötü alışkanlıklar olmamalı. Bunlar da Empress laminaların yerinden oynamasına uzun süreçte neden olabilir. Çünkü biz bu dişleri çok iyi bir şekilde hazırlıyoruz. Diş hekimleri olarak dişlerin üzerine yapıştırıyoruz. Ama ömür boyu da kullanılsın istiyoruz. Yani 20 yıl, 25 yıl, 30 yıl kullanılsın istiyoruz. Eğer tırnak yeme alışkanlığı varsa veya işte diş sıkma, diş gıcırdatma gibi şeyler varsa 5 sene sonra, 10 sene sonra hastalarımız problemle karşılaşabilir. Ama zirkonyumda böyle bir şey yok. Hastalarımız rahatlıkla uzun uzun, uzun yıllar dişlerini kullanabilirler.
Peki gülüş estetiğini planlarken temel kriterleriniz neler oluyor? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Gülüş estetiğinde bir kere kişinin Yüz formu çok önemli. Yüz formuna göre diş formunu belirliyoruz. Bunun dışında dudak büyüklükleri çok önemli. Ne açıdan önemli? Mesela hastamız hiç gülümsemiyorken ama dudakları hafif aralıkken ön dişlerin uçlarının 1-1,5 mm, belki 2 mm yaşına göre, gençleştikçe bu gözükme miktarı artar çünkü. Ön iki dişin uçlarının gözükmesini istiyoruz. Onun dışında dikkat ettiğimiz bir kriter, hastamız kocaman güldüğünde dudak köşelerinde karanlık üçgenlerin, karanlık boşlukların kalmamasını istiyoruz. Yani dişlerinin o gülüşü tamamen doldurmasını istiyoruz. Artı dikkat ettiğimiz bir nokta, hastamız yine kocaman güldüğünde alt dudak kavsinin üst dişlerin uçlarına teğet geçmesini, hafif dokunarak geçmesini istiyoruz. Bu da hastamıza çok güzel bir ifade, bir gülüş katıyor. Bunun dışında diş genişliklerini hastalarımız bize sorar, neye göre belirliyorsunuz? Çünkü bütün dişler ağızda olmayabiliyor, eksiklikler olabiliyor. İşte onu belirlerken de göz bebeklerinden düz bir aşağıya çizgi indirdiğimizde bu çizginin köpek dişinin sivri kenarından geçmesine dikkat ediyoruz. Arayı diğer dişlere orijinal boyutlarında olacak şekilde bölüştürerek dengeliyoruz. Ve bu şekilde biz estetik bir gülüşü ortaya çıkartıyoruz. Artı provalarda hastamızın yüzünde tabii bunu görüp gerekli değişiklikleri yapıyoruz.
Zirkonyum ve lamina süreci klinikte nasıl oluyor, anlatabilir misiniz?
Önce daha önce de söylediğim gibi bir konuşma sürecimiz oluyor. Neler bekliyor hastamız, nasıl değişiklikler istiyor, kaç dişinin yapılmasını istiyor ve bizim buna göre tavsiyemiz neler olur? Bunları konuşuyoruz. Ardından işleme geçiliyor. İşlem aslında hastalarımız için hiç zor bir süreç değil. Lokal anestezi altında yapılıyor. Yani kesinlikle ağrısızı hissetmiyor hastalarımız işlem sırasında ve sonrasında da. Öncelikle bir ölçü alınıyor. Daha sonra dişteki gerekli aşındırmalar yapılıyor. Lamine yapılacaksa sadece dişin ön yüzeyinden, zirkonyum yapılacaksa çepeçevre, ama bunlar da az miktarda bir tırnak kalınlığında bir aşındırma diyebiliriz. Ama çok öne çıkık bir diş vardır. Onun ön yüzeyinden çok aşındırılır ama arka yüzeyinden neredeyse hiç aşındırılmaz. Veya işte çok geride olan bir diş vardır. O dişin hiç ön yüzeyinden aşındırmazsınız. Arka yüzeyinden aşındırırsınız ki dişi biraz daha öne doğru taşıyabilelim. Estetik bir gülüş sağlayabilelim. Bunlar yapıldıktan sonra hastamızın tekrar ölçüsünü alıyoruz. Hastamıza geçici dişlerini hemen hazırlayıp yapıştırıyoruz. Dolayısıyla hastalarımız hiçbir şekilde ağzında geçici dişsiz dolaşmak durumunda kalmıyor ki bu çok önemli. Çünkü ağızda geçici diş olmazsa bu provalar sürecinde veya hastamız gerçek dişlerine kavuşana kadar dişlerde daha ileride problemler ortaya çıkabiliyor. Çünkü dişin üzerine bakteriler yerleşebiliyor bu bir haftalık 6 günlük süreç içinde. O yüzden mutlaka hastalara geçici diş yapılması gerekiyor.
Geçici dişte yapıldıktan sonra ilk seansımız sona eriyor. Ondan sonra prova seansları var ki bunlar artık güzel, mutluluk verici seanslar. Çünkü hastalarımız artık ömür boyu kullanacakları dişlerini ağızlarında görmeye başlıyorlar. Ortaya çıkıyor. Bunlar üzerine konuşuluyor. Ne değişiklikler yapılabilir, nasıl ayarlamalar yapılabilir veya çok hoşuna gidebilir. Tamam böyle istiyorum dişlerimi, hemen bunu yapıştırın diyebilir hastalarımız. Provalarda dişler istenen şekle, forma ve beyazlığa geldiğinde işte o zaman artık dişlerin yapıştırılması işlemine geçiyor. Yine 30 dakikalık bir işlemle de tüm dişler yapıştırılıp hastamız dişlerini kullanmaya başlayabiliyor.
Yurt dışından gelecek olan hastalar için neler önerirsiniz, nelere dikkat etmeliler?
Şimdi yurt dışından eğer Türkiye'ye diş tedavisi için geleceklerse hastalarımız mutlaka hekimleriyle önceden irtibata geçsinler. Estetik bir tedavi için geleceklerse mutlaka fotoğraflarını göndersinler ve telefonda bunun üzerine mutlaka konuşsunlar. Buraya gelirken, Türkiye'ye gelirken ne yapılacağını, neler yapılacağını, tedavinin ne kadar süreceğini, maliyetin ne kadar olacağını bilerek gelirlerse burada da herhangi bir sorunla karşılaşmazlar. Tedavileri de planlandığı şekilde ilerler ve bu şekilde rahat ederler. Ama tabii ki eğer fotoğraf gönderme imkanları yoksa, ki artık WhatsApp üzerinden herkes çok rahat fotoğraf gönderebiliyor, ama geldiklerinde hekimleriyle konuşup nasıl bir estetik istediklerini, hatta yanlarında beğendikleri ünlüler olabilir, tanıdıkları olabilir, fotoğraflarını da gösterirlerse, ama mutlaka dudak ve yüz şekli kendilerine benzeyen kişiler olmalı ki gerçekçi sonuçlar ortaya çıksın. Hekimleri için de kolaylık olacaktır. Dişleri hazırlayan laboratuvar için de kolaylık olacaktır. Bu şekilde hazırlık yaparak gelirlerse yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız rahat edeceklerdir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.